Merhaba sevgili dostlarımız, yeni bir derse hoş geldiniz. Bugün belirli ve belirsiz artikeller hakkında konuşacağız. Bu videoyu izledikten sonra açıklamadaki bağlantıyı kullanarak kelime bilgisi, gramer, alıştırmalar ve sesli açıklamalar bölümlerine ulaşabilirsin. Hiçbirinin I saw apple ya da I saw a cat dediğini duydun mu? Hmm, kulağa garip geliyor, değil mi? Haydi the, a ve an'ı nasıl doğru kullanacağımızı görelim. İngilizce'de iki tür artikel vardır. Belirli artikel olan the'yi bilinen ya da belirli bir şeyden bahsederken kullanırız. Önemli bir kural, the'yi eşsiz yerler, okyanuslar, dağlar ve ada gruplarıyla kullanırız. The Atlantic Ocean, the Himalayas, the United Kingdom. Belirsiz artikeller olan a ve an ise belirli olmayan bir şeyden bahsederken kullanılır. A ile an arasında nasıl seçim yaparız? A'yı bir ünsüzle başlayan kelimelerin önünde kullanırız. Örneğin, a car, a teacher, a book. An ise bir ünlüyle başlayan kelimelerin önünde kullanılır. Örneğin, an apple, an orange, an umbrella. Ancak bazı istisnalar da vardır. An hour deriz çünkü bu kelimedeki H harfi telaffuz edilmez. İki durumda artikelleri kullanmayız. İlk olarak sayılabilmeyen isimlerde. Örneğin I need a water demeyiz çünkü water sayabileceğimiz bir şey değildir. Doğru olanı I need some water, yani biraz suya ihtiyacım var. İkinci hata ise artikelleri çoğul isimlerle kullanmaktır. She has a dogs demeyiz. Doğru olan she has some dogs, yani onun birkaç köpeği var. Dersi tamamen siteden incelemeyi unutma. Kelime bilgisi, gramer, alıştırmalar. Çünkü orada özellikle bu videoda bulunmayan birçok ek önemli bilgi bulacaksın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.